Gel sizden bir mukavele yapalım. Noter mukavelesi. Ne nasıl İslami noter? Var mısınız? Girebilir misiniz hesaba? Var mı? Kendine güvenen var mı? Bundan sonra her gün abdestli gezeceğiz. İnşallahsı yok. Gece namazı kılacaksınız. 2 rekat fazla değil. Ayda 3 gün oruç tutacaksınız. Girebiliyor musunuz hesaba? İnşallahsı yok. Burada Allah'ın mescididir burası. Burada tasarruf Allah'ındır. Var mı sıkı mı? Gel bir 40 gün benden böyle bir şeye gir, ondan sonra bak ben seni nereye götüreceğim. Bu şaka maka değil. Para da alacak değil. Ondan sonra 40 günden sonra yarışa gireceğiz. At yarışına. Nasıl at yarışı? Uyumamak at yarışı. Ondan sonra bıkana kadar oruç tutacağız. 5 ay, 6 ay, 7 ay. Yorulanlar başlayacak kıvrılma. Ondan sonra geride kalanlar gel bak neler yapacağız. Var mı? Yok. Kolay değil bu işler o. Onun için halka minnet kapını kapayınız, minnet etmeyiniz kimseye. O zaman hakkın iyilik kapısı açılır. Minnet kapını örtersen. Kader dalgalarına teslim olun aziz cemaat. İnsanların durumunu ölçecek manevi aletler vardır. Nasıl ki voltometreyi ölçüyor, bilmem efendim şunun gaz adedini ölçüyor, termometre sıcaklığı ölçüyor, voltometre cereyanı ölçüyor, bilmem efendim manometre gazın kuvvetini ölçtüğü gibi insanlara da manevi aletler vardır. Bu kanunları bulmak lazım. İn kuntum tuhibbûne rahmeti ferhamû halki diyor bir hadis-i kutsi'de. Rahmetime mazhar olmanızı isterseniz yaratıklarıma şefkat ve merhametle muamele ediniz diyor.
Efendim faredir. Etme, bırak, başkası etsin. Sinek öldürme, başkası öldürsün. Sokma işini, sokma işini. Bunu böyle yaparsan, ulan bu benden ahbaptır diye senin evine de girmez fare. Efendim küllüm mızırlı yüklelim buyurmuş Cenab-ı Peygamber. Ha, bütün mızırları öldür. İçindeki mızırı öldür, içindeki mızır. Karıncanın sana bir zararı yok. Dar kafalılar işi biliyorsun. Küt, küt, küt. İçindeki mızırları öldür, içindeki mızırları. Onun için müşfik olmak lazımdır. Çok fakir ve topal, yaşlı 67-68 yaşında bir çobancağız. Şehrin koyunlarını, koyun sahipleri de çok hiddetli herifler. Koyunum kaybolur, baba bacağını kırarım diyor zalim herifler. Götürmüş koyunları. <coughs> Bir belalı bir herifin de bir koyunu varmış. Üstüne de böyle boya vurmuş ki, aman bunu kaybetmeyin, herif keserim adamı diyor. Koyun sürüden kaçmış. Bizim Topal Ahmet peşine haydi. Koş baba. Bir saat koşmuş. Koyun koşuyor. Gelmiş. Koyun da yorulmuş. O da koyun orada, bu Ahmet Efendi. Biraz kendine kalmış. Ayağa kalkıyor, koyun da kalkıyor. 3 saat koyunun peşinde. Artık o Ahmet Ağa şeyi unutmuş o. Derebeyini, merebeyini ne olursa olsun demiş artık. Şimdi bir daha gitmiş artık adım atamıyor Ahmet Ağa, koyun da orada. Koyun da biraz sonra yine kalkmış, koyun da kalkmış derken bir çukurun içinde yuvarlanıp sarmaş dolaş olduğu gibi yakalayıvermiş koyun. Bak siz bile kızdınız şimdi. Koyunu ne yapmış? Bizde olsa keserler. Yahut da iki tane yumruk vur. Ahmet Ağa öyle yapmamış. Basmış bağrına. Ha mübarek demiş, hem kendini yordun hem ben yoruldum demiş. Öpmeye başlamış. Gördün mü Allah'ın es-sabur esmasını? Aha bu hepimizde var.